Yazık kafana.
Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte lig savaşımızda kaçıncı gün ya bugün unuttum. 5. İçeriden söylüyorlar yemin ederim 5. Lig savaşımızın 5. gününde rakibi tabiri caizse tokat manyağına boğacağız. Yani rakip 5 gün boyunca bize zor verdi, zor verdi. Sadece bir kere yenilmiş olmamız lazım. Bakayım. Evet, bir kere. Ve bugün artık kolay rakiplere kavuştuk arkadaşlar. O yüzden bunun mutluluğu içerisinde ilk savaşımı babamın hesabından yapacağım. Kraliçemiz yok şu anda bu hesapta. O yüzden bizi bir tık sıkıntıya sokabilir. Ama bir tık bak. Bu kadar bak. Bak bu kadar. Ama ben yine rakibi şamar oğlanına çevireceğimize inanıyorum. Acaba bunlar nereli? İngiliz mi bunlar? Fransız mı? Ne? Fransız olamaz zaten de. Evet, İngiliz olabilir. Yo, Fransız da olabilir. Yo, olamaz. Evet. Saçmaladım. Fazla söze gerek yok diyorum arkadaşlar. Eğer sizler de hazırsanız ben de hazırım. Çayınızı kahvenizi elinize alın. Savaşlarımıza geçiyoruz. Hadi elinize alın. Benim çayım kahvem niye yok?
Ne var lan? Çay yok, bok için.
Arkadaşlar hazırız. Ben savaşımıza geçiyorum. Şöyle rakibe bir son kez bakayım. Dostlarım, cadı golem ordusu saldırısı yapacağım burada. Belediye binası 13 köyüme geçeceğim hemen sonrasında. Bir saniye ya, çekim var mı şu an? Tamam. Cadı golem saldırısı yapacağım. Cadı golem saldırımı farklı büyülerle kombinlerim yalnız. Yeğenim bizde tek saldırı yok. Bizde her türlü orduyu denemek var. Biz her şeyden acık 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 yiyek diyoruz. Anladınız mı? Evet, şöyle son kez bakıyorum. Arkadaşlar sağ taraftan girip kartal topuna ve tekli cehennem kulesi olabildiğince tomruk fırlatıcıyla hasar verip ordumu tam göbekten sokmak istiyorum. Neden mi? Çünkü kraliçemiz yok. Her an her şey olabilir. Bu seviyelerde kraliçenin önemini sizler de biliyorsunuz. Biraz tırsıyorum çok ince ama. Yine de korkunun ecele faydası yok. Evet. Saldır dedim gitti efendim. Şöyle bakalım be. Şunu tomruk fırlatıcıya al. Şuradan koruyucuyu yere al. Bunu unutaydık. Nane yediydik. Şuradan bir koruyucu yürüyüşü yapalım arkadaşlar. Şöyle zeytinyağını. Evet. Güzel. 1, 2, 3 diyorum. Ve tomruk fırlatıcımı gönderdim canlarım, ciğerlerim. Cadılarımı arkadan narince, usulca serpiştiriyorum dostlarım. Bir tane büyücüm var ve barbar kralımı da attım buradan. Koruyucumun özelliğine basıyorum. Ve şuradan hero düşmanını gönderiyorum dostlarım. Evet, dondurma büyümü elime almış durumdayım şu anda. Bakıyorum dondurmak için nereye dondurayım diye. Bir büyülerin hepsini arttıracağım ben var ya kesin yine ya. Neyse, şurayı bir donduralım. Şurada bir öfke patlatalım. Ardından ise Birazdan şurada iskelet ordularımı kullanacağım. Şu an tam zamanı. Şurada bir iyileştirme yapıştırıyorum arkadaşlar. Ve de dondurmamızı şuraya gayet mantıklı olur. Ya çok kolay aldık ya burayı. Gerçekten kolay yani. Söyleyecek pek bir şey yok. Şuna baksana, golemler daha sapasağlam duruyor. Artık cadılarımız bir sürü iskelet gönderiyor arkalarından. Bu skeletler tabii arkadaşlar çok tehlikeli. Özellikle bu seviyelerde bilen bilir. Tecrübeli oyuncu bilir. Skeletlere fazla yaklaşmayacaksın. Yani skeletlere hasarına uğradığında direktmen seni mahvederler. Bu arada konuşacağım diye savaşı kaçırabilirim. Nerede benim düşmanlarım ya? Ha tamam. Buradaymış. Siz beni uyarın bazen. Böyle fazla lafa takılıyoruz. Oyundan kopuyoruz ya. <laughs> Evet, dondurma büyülerimi kullanmama bile kalmadı. Buradan izliyoruz. Evet, şu an muhabbet edebiliriz. Nasılsınız, nasıl gidiyor? İyi değilim. Neden mi değilim? Çünkü YouTube algoritması şu an beni göstermiyor arkadaşlar. Gösterim sayılarımız aşırı düştü şu an. Neden bilmiyorum doğrusu. O yüzden gösterim sayılarının yukarıya doğru çıkması için sizlerden ricam tabii ki efendime söyleyeyim. Like atıp abone olup yorum yapmanız. Bunlara ihtiyacımız var. Bunlara ihtiyacımız var. Evet. Buradan 3 biraz fazla kolay oldu. Bu kadar kolay olacağını tahmin etmiyordum işin doğrusu. Sonuçta arkadaşlarımız yok. Çok sıcak oldu ya. Evet arkadaşlar. Metehan köyümüze geçip belediye binası 13 köyümüze geçip Valkyrie'li bir manyak bir ordu deneyeceğim şimdi. Hadi geçişimizi. Evet arkadaşlar, köyümüze geçmiş bulunmaktayız. Ordumuz 8 tane yeti, 19 tane efendime söyleyeyim Valkyr. Valkyr gacısı. Valkyr gacısını topladım gidiyorum. Evet. Rakibimize şöyle bir gözümün ucundan bakalım bakalım. Arkadaşlar çok basit. Ben buraya direkt saldırıyorum. Plan plan yaparsam rezil olurum yani. O yüzden şöyle dağınık bir şekilde dağıttım. Tomruk fırlatıcımı atıyorum. Valkyr gacılarımızı da arkadan göndermiş bulunmaktayım arkadaşlar. Bu Valkyr gacıları gerçekten çok tehlikelidir. Bunlara fazla bulaşmamak lazım. Sizin de hayatınızda bir Valkyr gacısı varsa onu derhal hayatınızdan çıkarın. Size en büyük tavsiyemdir. Dondurma büyülerimi kullanmasam mı acaba? Hadi kullanmayayım. Hadi. Hadi hiçbir büyümü kullanmadan 300 alma challenge yapıyorum. Hadi. Bunu da başlığa yazayım da. Bari oradan ecuk prim yapak. Evet. Hemen diğer şeylerimin de özelliklerine yavaş yavaş basayım. Kraliçeye de basayım efendim. Şampiyonumuza da basayım. Çok tatlı bir saldırı oldu ya. Keşke bütün lig boyunca böyle olsaydı. Gerçekten. Yani var ya, anamızı ağlattılar lig boyunca ya. Şuna bak, bütün askerlerimiz yaşıyor. Çok güzel, çok tatlı oldu. Umarım hep böyle rakipler gelir bundan sonra.
Bu video çok kısa oldu ama ya. Bizim 8 dakikayı doldurmamız lazım bir şekilde. Diğer narkoz hesabımıza geçelim. Oradan da savaşımızı yapalım. Lig savaşında hiç bebek ejderle saldıran bir adam gördünüz mü? Az sonra göreceksiniz. Hadi bakayım. Gelelim. Rakibimizi görelim. Bu arada rakibimiz de yani yemin ediyorum var ya, çok çok zayıf arkadaşlar. Çok yani. Adamlar ne yapsın? 4. sıra 24'e saldırıyor. Garibim benim. Evet. Zamanında biz de yaşadık biliyorsunuz bunları. Bir önceki savaşlarda. Arkadaşlar Squid Game diye biri var ligde. Çok tehlikeli bir vatandaş gerçekten. Şöyle de göstereyim size bir saniye. Normalde biz bunları taklaya getirirdik. Bizi yendiler çünkü gerçekten bayağı güçlüler. Belediye binası 14 bayağı bir varlar. Zaten diğer videolarımı izleyenler bilir. Sen izlemediysen bilmiyorsan ayıp ediyorsun. Diğer videolarımı izle. Bir de sonuna kadar izle ya. Allah Allah, tamam. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ikinci sıraya oturduk ve buradan sonra bu saatten sonra bu koltuktan kimse alamaz bizi. Terk etmem. İkinci sıraya oturduk mu bırakmam. Bütün klan boyunca oturduk, yayıldık buraya. Hayatta da kalkacak hiç halim yok. Ona göre herkes hazırlıklı olsun. İkinci sıradaki adam da çırpınıyor yazık. İlk başta onlara kolay rakipler gelmişti tabi. Şimdi zor rakipler onlara kaldı yeğenim. O yüzden bırakmayız biz bu koltuğu. Evet. Çok konuşuyoruz ne? Çok konuşuyoruz. Evet. Şöyle rakibimize bir gözün ucundan bakayım. Oh çok tatlı. Çok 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 tatlı. Ben buraya bebek ejderle girdim gitti. Evet arkadaşlar, hero'larımızı yandan atalım. Maksat ortam şenlensin diyorum. Şöyle bebek ejderlerimi atıyorum. Arkadaşlar kesinlikle lig savaşlarını hafife almayın. Büyük balonunuzu falan gönderin. Yani ne olur ne olmaz. Biz klan lideriyiz de sonra vallahi bak 2 sene durduğunuz klandan bile sırf lig savaşını hafife aldığınız için tepik yiyebilirsiniz. Tepik yemek istemiyorsanız arkadaşlar lig savaşlarını kesinlikle hafife almayın. Diyor Mete kardeşiniz sizlere. Şu domuz binicilerin tatlılığına bak ya. Vallahi var ya, yakın zamanda bir binici saldırısı çekelim. Arkadaşlar lig savaşlarının hemen sonrasında ise köy inceleme videolarına başlıyoruz artık. Malum hiç çekmiyoruz köy inceleme videolarını. Biraz insanların köyüne sallayak. Evet. Buradan da 3 yıldızımızı aldığımıza göre şöyle çıkalım. Nereden sanki ses geldi de. Kafayı mı yiyorum acaba diye düşünüyorum bazen. Şöyle şuradan bir bakalım bakalım bize kaç lig puanı verecek. Arkadaşlar bize 180 artı bilmem kaç verecek. Yani artı kaç vereceğini bilmiyorum. 181 verecek de artı 50 falan civarı falan da lig puanı verir. Biliyorsunuz ki buradaki lig puanımız 609 küsürlerde.
Buradan yavaş yavaş çekişlerimizi toplamaya başlayan çekicimi kullanmışım, evet. Çekişleri yavaş yavaş toplayacağım burada arkadaşlar ve bir video çekmeyi planlıyorum. Ardı ardına basmalı böyle var ya, çatır çutur basmalı. O da belediye binası 12'ye geçtiğimizde, yeni geçtiğimizde yaparız arkadaşlar. Ki şuraya vurdum ve ışık gitti, gördün mü? Bak. Niye böyle oldu ki? Gerçekten harika bir prodüksiyonum var arkadaşlar ya. Şöyle vuruyorum masaya, ışık gidiyor. Subhanallah, evet. Çok sıcak oldu. Ben yavaştan kaçayım arkadaşlar. Malum 8 dakikayı da doldurmuşuzdur diye. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki lig savaşında görüşmek üzere diyorum. O zamana kadar efendime söyleyeyim. Esen kalın. Gördün mü? Gördün mü? Vurdum baktım ışık.